Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Tamam. Bugün ilk defa sesli video atacağım. Ve ilk sesli videomda Granny videosu olacak. Normal modda başlayacağım. Hadi oyunumuza geçelim. Umarım kaçabilirim. Pek zorlanmayacağımı düşünüyorum. Çünkü normal mod. Eğer bu videoya on beş beğeni gelirse diğer videoda tabi e, hard modda oynayacağız. Eğer kaçabilirsek yani. Tamam, başladık. Umarım Granny ile karşılaşmayız. Burada silah var. Tamam, gidelim. Eyvah, Granny gördü bizi. Nereden gördü ya? Hayret adam. Nerede? Buradaymış. Şunu açalım. Bir şey yok. Burada bir şey var mı? Burada yok. Nasıl ya? Her zaman oluyor ama burada bir şeyler. Eyvah. Uf, bismillah. Şimdi kapıyı açalım. Gider misin Granny'ciğim? Buradan çıkıyorum. Bir dakika, bu gitsin, hemen yeniden kaydı açıyorum. Evet arkadaşlar, sonunda Granny gitti. Bakayım. Tamam. Şurada ne var? Eşyaların yeri farklı bir yerde bu arada. İlk defa bununla karşılaştım. Ve burada kodla silah var, hangisini alacağım? Tabii ki kod alacağım. Ya arabayla kaçacağım ya kanalizasyon ya da kapıya. Burada ne var? Bir şey yok. Tamam. Bunu açalım, kaçalım. Çok iyi. Şimdi buradan atlayacağım. Granny'e tabii fake atacağım. Tamam, bekleyelim. Ben çok buluruz şunun yanında. Hadi hadi hızlı. Speedrun yapmaya çalışıyorum. Belki speedrun e, videosu da gelir, bilmiyorum. Rekordumu deneyeceğim herhalde. Arkadaşlar bu arada aha bunu da buldum. E, lütfen e, yeni başladım YouTube'a tabi. Bana destek olmayı unutmayın beni izleyenler. Lütfen kanalıma abone olup e, videolarıma like atmayı unutmayın. Kanalıma gelip e, zaten galiba evet iki tane videom var. İkisine de like atarsanız çok sevinirim. İnşallah like atarsınız. Ben de çok sevinirim. Sprey alalım. Burada bir şey gördüm. Boş.
Granny falan yok değil mi? Dakika yüzde yüz oraya geliyor. Bir, bir, kör. Burada yere sanırım. Tamam. Kör oldu. Tamam. O kör oldu. Bir şey yok burada. Sağ. Ya bir ses çıkarmasa şaşardım. Tabii araba anahtarı buraya gelecek. Gel gel. Yine kör oldu. Tamam. Bir dakika, bir bug deneyeceğim. Ee, belki bug videosu da gelir, bilmiyorum. Şunu şuraya atıyoruz ve saklanıyoruz. Şimdi Granny gelip orayı kıracak. Şu izleyelim. Hadi gel be. Gel gel gel. Orayı kırsın. Biz de içeriye girelim. Geldi, kör halinde. Yazık, kör olmuş. Daha gözleri açıyor. Aha kırdı. Helal sana Granny. İlk defa bir işe yaradı. Şimdi Granny çıksın, hemen video açıyorum çünkü yer kaplıyor. Evet arkadaşlar. Ciddi ve çok iyi bir performans sergilemiş. Tahtaya koyduğumuzda ses çıkarır mı oldu? İşte bakın ne buldum. Araba anahtarı. Anam anam neler, of ya, adam bir anda bayıldı burada ya. Neyse ben burayı kapatayım, hemen doğayım açıyorum. Video kaydını yer kaplıyor. Tamam kalktı. Arkadaşlar aklıma çok iyi bir fikir geldi. Granny'yi bug'a salacağım, evet. Granny'yi bug'a salacağım çünkü neyse çok zor. Bana zor geliyor evet ama neyse gidip hemen bug'a salalım Granny'yi. Umarım bazen bug'dan da kurtulabiliyor yani. Hem böyle size yardımcı olurum. Bug gösteririm. Siz de Granny oynarken deneyebilirsiniz. Şimdi buraya geliyoruz. Bir e, kullanmayacağınız eşyayı oraya atıyoruz ve kapının arkasına giriyoruz ve bekliyoruz. Granny içeri girecek şimdi. Ama hızlı gelmesi lazım. Geldiği zaman şuradan eteği görünüyor. Evet geliyor. Burada bir şey mi var? Hayır. Aa, bu var lan. Evet Granny geldi. Şimdi bakın ne yapacağız. Granny tam geldiği zaman kap buraya geldiği zaman kapıyı kapatacağız. Bug'a girecek o zaman, izleyin. Gördünüz mü? Bug'da kaldı. Ses çıkarıyor.
Lan. Aa, çıktı. Nasıl çıktı ya? Bir dakika, ben yine doğup geliyorum, bir dakika. Arkadaşlar doğduk. Bug'ı yeniden deneyeceğim. İnşallah ya da denemeyeceğim ya. Zaman kaybı. İşte. Yok. Evet. Yüzde yüz bundan başka bir şey yok. Hemen gidip besleyelim. Kuşu, umarım kuştan iyi bir şey çıkar. Tamam, boş. Şurada bir tanesini aldım. Çünkü çok önemli, neyse. Ne çıkıyor? Neyse alalım. Çok. Evet. Şuraya. Ses çıkaracağım. Kalsın orada zaten. Ya ekran çok saçmalıyor ya. Ne yapıyorsun abi? Abi iyi misin? Tamam. Yeniden bak deneyeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar Granny geldi. Şimdi bug'a sokulacağız. Tamam oldu G B. Umarım olmuştur. Ses çıkaracağım. Ya nasıl çıkıyorum be? Üf. Ben bundan kurtulup geliyorum. Arkadaşlar kurtuldum da bir türlü bug'a girmiyor ya.
To play hide and
Araba anahtarını nereye koydum onu hatırlamıyorum. Uf, umarım. Neredeydi ya en son? Aa, sesi çıktı, ne güzel. Ya. Ya niye önüme çıkıyorsun ya? Araba anahtarı neredeydi ya? Ben şuraya gidip yeniden bakacağım. Umarım buraya buradadır. Umarım. Hayır, burada değil. Yeniden baga sokacağım. Hızlı hızlı. Bir dakika, baga sokup geliyorum. Evet, baga soktum. Umarım yine çıkmaz. Çıkarsa tabii söverim. Tamam. Uf ben kadın be. Uf be. Neyse. Ee, Abi araba anahtarı nerede?
Neyse artık. Bilmiyoruz. Umarım kolay bir yere koymuşumdur, değil mi? Herhalde. Araba anahtarı neredeydi? Hiçbir fikrim yok. Nerede olabilir ki? Nereye bırakmıştım? Bak bir daha daha ölürsem videoyu bırakacağım. Bir dakika. Salsana. Nerede olabilir? Şuralara bıraktım. Hiç geçmedim. Anam! Lan nereden çıktın be kadın? Uf, neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Artık sinir olmaya başladım. Ee, eğer bu video on beş like gelirse bug, e, bug videoları atacağım. Hadi ben kaçar, bay bay. Bu arada abone olmayı unutmayın. Ben kaçar.